Evet arkadaşlar, bu şekilde tiftik tiftik çiçeklerini ayırdım. Şimdi su ekleyip şimdi ayıklamış olduğumuz kara hindibaların üzerine bir buçuk litre su döküyorum. Bir gece yirmi dört saat soğuk suda bekleyecek. Bir buçuk litre tam olarak üzerine şu şekilde tabak kapatıyorum. Tüm uçucu yağlar fermante oldu. Şimdi bunu süzeceğiz güzelce. Ve başladık. Evet. Biraz daha kaldı, onları da şöyle elimle alıp. Bu arada arkadaşlar ben e, çiçeği toplarken sadece karaciğer temizliğinden bahsettim. Fakat içerisinde çok yüklü miktarda inülin etken maddesi olan bir bitki. Şeker hastaları için çok çok şifalı. Yağ yakımını tetikliyor, metabolizmayı çalıştırıyor. Ee, birçok şifası var. Ee, kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Üşenmeyin, biraz zahmetli ama gerçekten bu zahmete değer. Siz de benim gibi